Selam arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz yeni alemde yeni bir oyuna başladık arkadaşlar. Dün bir açılış yaptık. Küçük de olsa ufaktan bir şey yakaladık arkadaşlar dün. Gördüğünüz gibi şurada, pardon bu değil. Nereye gitti o? O eski bir rapor. Şurada gördüğünüz gibi küçük bir hedefi yakaladık. Dün sos attık buna. Güzel de kayıp verdi. 200K'da kayboldu arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu çünkü bayağı bir T12'yi kaybetti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde yakaladık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. Açılış böyle oldu. Ama sıkıntı şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunların çoğu Amerika ve Güney Amerika'da kalıyormuş oyuncuların çoğu. Çünkü dediğim gibi düşmanı tanımak çok önemli. Aktif olduğu saatleri bilmek çok önemli. Yani benim işten sonra evde olduğum zamanlarda genelde bu oyuncuların çoğu da aktif oluyor ve kalkan düşüren çok nadir oluyormuş. Bakalım ama yakalayacağız yakalamayacağız değil. Birçok oyuncuyu büyük ihtimal burada sıfırlayacağız. Gördüğünüz gibi zaten karşı düşman ittifakının oraya port yaptım arkadaşlar. Şu anda buradayım. Burada düzenli olarak sürekli kontrol ediyorum. Sos atıyorum. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu ittifakta gerçekten yani top 5'te bu bölgedeki top 5'teki kaleler hepsi bu karşı ittifakta şu anda arkadaşlar. Bakın size bir tane göstereyim şöyle. Neredeydi o? Buradaydı. Hasta oldum buna. Güzelliğine baksanıza ya. Bir de güzel de hatun ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Şunlar arkadaşlar şu anda yani buradaki en güçlü kale şu anda bu bayana ait, bu kıza ait. Şöyle göstereyim size, gerçekten efsane bir kale arkadaşlar. Bilmiyorum ya, bu çok çok bana göre çok saçma çünkü çok yeni bir bölgede böyle direkt maksimum seviyeye çıkmak çok saçma gözüküyor. Bir işler falan çevirmiş de olabilir diye düşünüyorum ya da Camel tarafından desteklenen bir oyuncu da olabilir diye düşünüyorum ben. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gitmeye devam ediyoruz. Bakalım nereye kadar götüreceğiz. Tabii bizim için öncelik barışı sağlamak olur burada. Barışı sağlasak daha iyi olur. Çünkü o şekilde güçlü bir ittifak kurabiliriz. Güçlü ittifak kurduğumuz zaman da çok güzel işler de çıkartabiliriz. Umarım kısa sürede bir birleşme olur. Olursa daha güzel olur arkadaşlar. O zaman birden fazla güzel güçlü ittifak çıkartma şansımız da olacak. Bunu da yaparsak eğer gerçekten bölge için çok iyi olacak diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz yakında hep beraber arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Onun haricinde ne yapıyoruz? Azurite biriktiriyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu anda biraz azuritimiz var. Biriktirmeye de devam ediyoruz. Bunu yükselteceğiz arkadaşlar. İkinci seviye çekeceğiz. Bundan sonrasına da bakacağız arkadaşlar. Şunları bir tık yükseltmeyi düşünüyorum. Tabii bizim için önemli olan asıl bu. Bunu yükseltmek gerçekten çok önemli. Çünkü piyade için hasar azaltmak gerçekten çok önemli arkadaşlar.
Dediğim gibi bu oyunda önemli olan şeylerden biri de hasar azaltmak ve hasar arttırmak. Bunun üzerine gitmeniz gerçekten çok önemli. Gitmezseniz bunun üzerine hiçbir şey yaramaz arkadaşlar. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor bu hususta. Mesela ben sos saldırısı attığım zaman şöyle göstereyim. Sos saldırısını ben böyle atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem piyadeye karşı hasar arttırma hem süvariye karşı hasar arttırma kullanıyorum ve ekstra yanında da bunu değil tabi bunu kullanıyorum. Saldırı bonusunu bu şekilde. Bu şekilde soslarda böyle kullanıyorum. Çünkü dediğim gibi karşı tarafa ne kadar çok hasar verirsek, yani hasar artışı ne kadar çok arttırıp o şekilde kaleye dalarsak o kadar çok iyi olur. Çünkü daha iyi kill çekebiliriz, öldürme alabiliriz oradan. Onun haricinde ne yaptık arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Bayağı bir hızımız da var şu anda. Hız topluyorum şu anda. Gördüğünüz gibi 110 tane 8 saatlik hıza sahibiz şu anda. Bunları nereden aldın diye sorarsanız ittifak onurundan satın aldım arkadaşlar. Yaklaşık 300.000 ittifak onuru puanı vardı arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir biriktirmişti. Ama kullanmamış. Oradan direkt aldım buradan 8 saatlik hızları. Ne yapacağız bu hızları? Kullanacağız tabii ki arkadaşlar. Önce ne yapacağız? Şu ekipmanlara falan bakalım. Turuncuya çekebilirsek süper olacak. İki tane şu anda mor ekipman var. Bunları da turuncuya çekersek biraz daha asker alma hızını arttıracağız. Sonrasında da direkt şey basmayı düşünüyorum arkadaşlar. Aslında direkt piyade basmayı düşünüyorum. Direkt piyadeye yöneliriz. Yani yaklaşık bir 700K'ya falan çıkarsak piyadeyi bizim için süper olacak. Tabii ki dediğim gibi süvari şu anda bizim için en geri planda kalan iş arkadaşlar. Onu etkinliklerde falan kullanırken işte oynarken büyük ihtimalle kullanacağız. O şekilde. Onun haricinde başka yapacak bir şey yok. Şu anda elimde iki tane şöyle göstereyim arkadaşlar. Elimde iki tane küçük kale var. Bu, burada olan. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi iki tane C32 var arkadaşlar. Bunu belki birilerine hediye edebilirim diye düşünüyorum. Gerçi biri benim işime yarıyor. Çünkü düşman ittifakını buraya port yaptım. Oyla meselecilik yapıyorum. Hızlı bir şekilde bakıyorum hani karşıda kalkan düşünen kalelerde işte asker var mı yok mu o şekilde kullanıyorum. Ama dediğim gibi bu kaleleri belki de hediye edebilirim arkadaşlar. Ama şu anda ittifakı gelmek bilmiyorum. Gelebilme gibi bir şansınız olur mu olmaz mı? Çünkü gördüğünüz gibi zaten 97 kişi var şu anda. Bir de kalelerin gücü falan bayağı küçük, yani düşük. Bunu toplamanız, gücünü arttırmanız biraz da zaman alacak. O yüzden biraz sıkıntılı olabilir ama bayağı bir Azuriti var. Yaklaşık 50K'ya 60K'ya yakın, yani 60 bine yakın Azuriti de vardı sanırım. Öyle bir şey de vardı kalelerde ama hızlı bir şekilde de geliştirebilirsiniz. C34'e falan çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum. Dediğim gibi buna zaman içine karar vereceğim arkadaşlar. Olursa da bakalım. İşinizden birine belki bir çekiliş yaparım. Yorumların altına isimler işte yorumlara yazanlara çekiliş yaparım. Kanala abone olan insanlardan birine bunlardan birini hediye edebilirim ya da ikisini hediye edebilirim. Duruma göre şekil vereceğiz. Bunun haricinde herhangi bir şey yok arkadaşlar. Şurada bir eksik vardı. Şunu şimdi yapıyorum normal şeyde.
Şurada gördüğünüz gibi koruyucu yüzey dönüşüm oranını arttırma. Bunu şimdi yukarı doğru çekiyorum. Gerçi işimize yarar mı? Yaramaz ama en azından boş duracağına teknolojiye makslamak daha iyi olur. Çünkü olur da ileride melekleri kaybedersek en azından daha hızlı bir şekilde toplamış oluruz gücü. Başka herhangi bir şey yok şu an anlatabileceğim. Dediğim gibi bu şekilde gidiyoruz. Bakalım nereye kadar götüreceğiz arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Yani buradan birçok kaleyi sıfırlamayı düşünüyorum. Zaman buldukça da dün bayağı bir bekledik, uğraştık. Bir kalede 400K falan vardı. O kaleyi zaten direkt es geçtik. Çünkü yani gerek duymadım. Sos atacak. Şuydu sanırım. Evet buydu. BT11'leri falan vardı sadece. O yüzden bekledik. Öbür kale kalkan düşürdü. Baktık 800K için asker var. Direkt aldık. Güzel de oldu. Dediğim gibi 300K yakında askerini kaybetti. Videoyu burada sonlandırıyorum. 135'teki kaleyi tekrar satılığa çıkarttım. Haberiniz olsun. Almak isteyen varsa gerçekten efsane bir kale arkadaşlar. Apollo'nun yayının 6. yıldıza çıkması için sadece gerekli parça 18 parça kaldı. Sonra onu direkt 6. yıldıza çekebilirsiniz. Kale efsane kale arkadaşlar. Bayağı bir güçlendirdim. Bayağı bir topladım o kaleyi. İlgilenen olursa mesaj atabilir. Ama dediğim gibi yani düşük fiyat beklemeyin ya da TL olarak beklemeyin. Dolar üzerinden düşünüyorum. Dolar üzerinden olması gerekiyor. Yani yaklaşık 1.2 falan 1.3 civarında falan bir şeye kadar indirdim fiyatı. Çünkü dediğim gibi burada olduğum için sürekli burayla ilgilenmek zorundayım. Öbür tarafı bayağı bir boşlayacağım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.